Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Saliha Hanım'la, namı diğer hanımefendiyle birlikte bir aile okulu programında daha beraberiz. Öncelikle sizleri selamların en güzeliyle selamlayıp hayatınız boyunca kesintisiz olarak iyilikler ve güzellikler dileriz.
İnşallah.
Efendim, programımızın bu bölümünde insanın gücü ve imkanı üzerinde e, duracağız. Kendimize bizim gücümüz neye yeter? İmkanlarımız nereye kadar sorusunu soracağız. Çünkü önümüze çıkan her zorluk, her engel, her müşkül sırasında böyle bir e, soruyla karşılaşıyoruz. Benim buna gücüm yeter mi, imkanım var mı, yapabilir miyim, edebilir miyim diye soruyoruz. Hani e, özellikle siyasilerin e, kullandıkları bir e, cümle var. Türkiye'nin e, sınırları ya da Türkiye misak-ı milli sınırlarından ibaret değil diyorlar. Onun ötesi var. İşte Osmanlı coğrafyası var, İslam dünyası var, yeryüzü var, dünyanın bütün mağdur ve mazlum milletleri var, var da var. Tıpkı bunun gibi insanın gücü, imkanı da bizim zannettiğimiz sınırların içindeki kadar değil. Zannımızın çok çok ötesinde, çok çok üstünde gücümüz, imkanımız var. Bunu biraz e, irdeleyecek olursak, e, birkaç noktadan e, ele alacak olursak şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, e, ülkelerin, toplumların e, temel politikalarını belirlerken bir e, sabit değerler, stratejik değerler tasnifi yapılıyor. Sabit değerlerin alt alta yazılıp toplanan değerler cinsinden, stratejik değerlerin o sabit değerleri yan yana yazıp e, çarpan, birlikte okuyan, e, karesini küpünü alan değerler cinsinden e, olduğunu söylüyorlar.
Eğer insan sabit değerlerinin farkına varıp onu stratejik değerlere dönüştürebilirse, tahminlerinin ötesinde bir güce, imkana sahip olur. Bu kişiler içinde, kurumlar içinde, ülkeler ve toplumlar içinde geçerli. Öte yandan değerli dostlar, bizim üç temel enerji kaynağımız var. Birisi beden enerjisi, ikincisi beyin enerjisi, üçüncüsü ruh ya da gönül enerjisi. Bu üç enerji kaynağını birbiriyle bağlantılı olarak iyi organize edebilirsek, hani bir meramı ifade etmek için kullanılmış bir teşbih sayın bunu, İnsan kanatsız uçacak noktaya bile gelebilir. Beden enerjisini, akıl enerjisini, ruh enerjisini birbiriyle entegre olarak, birbiriyle irtibatlı olarak iyi organize edebilirse, iyi yönetebilirse kanatsız uçacak kadar ileri bir güce, imkana ulaşabilir. Şöyle bir e, denklemle e, bunun ne anlama geldiğini ifade edelim. E, beden enerjinizi e, sıfır ile dokuz arasındaki rakamlardan biri gibi e, görün. Kendinizi nasıl hissediyorsanız ona göre bir rakam yazın. Tabii sıfır ise eğer e, ölü demektir. E, birse e, ciddi derecede e, hasta, efendim, belki de bitkisel hayatta bir şey yapacak durumda değil anlamına gelir. Ama e, hayatını devam ettirebilecek düzeydeyse şöyle e, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi e, size uygun olan rakamı bir kağıda yazın. Bu sizin beden enerjiniz. Akıl enerjisi bunun sağ tarafına yazılan rakamlar gibidir. Yine sıfır ile dokuz arasında bir rakam yazabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. İşte e, söz gelimi beden enerjinizi beş olarak belirlemişseniz önüne bir sıfır atarsanız elli olur. iki sıfır atarsanız beş yüz olur. üç sıfır atarsanız beş bin olur ve devam eder. Ruh enerjisini ise beden enerjisi ile e, akıl enerjisinden oluşan rakamın karesi, küpü, küpten sonraki çarpanları gibi düşünebilirsiniz. Yani beden enerjisine göre akıl enerjisi, akıl enerjisine göre ruh enerjisi birbiriyle karşılaştırılamayacak, mukayese edilemeyecek kadar büyük, zengin.
Dolayısıyla bize düşen, bize düşen sabit değerlerimizi stratejik değerlere dönüştürmek, beden enerjisini, akıl enerjisini, ruh enerjisini birbiriyle dengeli, uyumlu bir şekilde iyi yöneterek, organize ederek gücümüzü, imkanımızı artırmak. Eğer bunu yapabilirsek, yani tabiri caizse muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki kan da mevcuttur. Bu kanın e, Türk kanı, Kürt kanı, Laz kanı, Çerkez kanı, Arap kanı, Acem kanı olması fark etmez. Sonuç olarak hepsi Adem ile Havva'nın çocuklarıdır. Hepsi aynı kanın e, ve dinin e, mensuplarıdır. Dolayısıyla iyi organize edebilirseniz muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki kanda potansiyel enerji olarak vardır, mevcuttur. Bunu kinetik enerjiye dönüştürdüğünüz zaman hayatınızın en büyük dinamizmini yakalarsınız. Güçlü bir motor gibi oturmaktan kalkmaya, kalkmaktan yürümeye, yürümekten koşmaya, koşmaktan uçmaya doğru gidersiniz. Salih Hanım, mübalağa yapmıyorum değil mi?
Yok, e, gerçekten öyle. Fakat e, burada şöyle bir bizim e, insanlar olarak çelişkimiz var. Var olan enerjimizi yeteri kadar kullanmadığımız için, var olan enerjimizi birbirimizi ezmeye çalışarak, yıpratmaya çalışarak e, en aktif kullanacağı yerde bile kullanamaz hale getirdiğimiz için zor zamanlardaki enerjiyi hiç konuşmuyoruz bile.
Yani bırakın henüz ortaya çıkaramadığımız enerjiyi bir yana, mevcut enerjimizi bile doğru kullanamıyoruz diyorsunuz.
Evet, kullanamıyoruz. Çünkü e, insanın bu e, günlük işleyişini, hani normal e, hayatın e, rutini olan işleri yapabileceği enerjisini e, kullanabilmesi için sağlıklı olması, mutlu ve huzurlu olması gerekir. Sağlığı olmadığı zaman ideali yerinde, enerjisi yerinde ama kullanamıyor. Sağlığı var, ideali var ama morali motivasyonu düşükse kolu kanadı kalkmaz. Hani diyorum ya, insana ayakta tutan, tutan iki dinamik vardır. Birincisi iskelet sistemi ve e, iskelet sistemi gerekli ama yeterli değil. İskeletimiz var ama ayakta duramıyoruz. Niye? Moral değerlerimiz Yeteri kadar bizde aktif değil. Moral gücümüz yoksa boynumuz bükük, omuzlarımız çökük, iskelet var ama yetmiyor. Dolayısıyla bizim e, moral değerlerimizin olması, iskelet sistemimizi de ayakta tutan ve bizim günlük işleyişimizi de e, yapmamıza e, yarayacak enerjinin açığa çıkması anlamına geliyor. İki tane örnek var zihnimde. E, bir insanın e, zor zamanlarda <clears throat> enerjisinin ne kadar ileri düzeye e, ileri düzeyde çıktığına dair.
İleri düzeye taşıyabileceğine dair
Birincisi Seyit Onbaşı. Onu anlatmaya gerek yok. Hepimiz biliyoruz değil mi? Ee, evet.
Çanakkale Zaferi'nin sembol isimlerinden birisi.
Evet.
Normal şartlar altında kaldırması imkansız gibi görünen bir e, mermiyi e, o haleti ruhiye içinde kaldıracak gücü, imkanı bulması gibi.
Mermi iki yüz kaç kilo? iki yüz on dört kilo mu? Evet. Daha sonra o, o atmosfer değişince kaldıramıyor onu. Ve e, tam da bununla örtüşen bir öykü daha hatırlıyorum ben. E, köyde bir baba at arabasına iki çocuğu koyuyor. Odasına, eve geçiyor. Evden birkaç parça daha bir şey alıp çocukların yanına koyacak. Ondan sonra at arabasına binecek. Bağlarına, bahçelerine gidecekler. Beyefendi içeri gidip alacaklarını alırken neden olduğunu kimsenin anlamadığı bir şekilde atlar ürküyor. Ve çocuklar içindeyken çılgınca koşmaya başlıyorlar. Çocuklar arabanın kenarlarına tutuyorlar, çığlık çığlığa bağırıyorlar. Köylünün birisi de <clears throat> iki e, duvar var. Ağaçlarla birlikte iki duvar var. E, arabanın geçeceği yolda bu iki duvarın arası. Fakat ortada kocaman bir taş var. Eğer o taşa atlar geçer de araba geçemez. Araba da geçer, nasıl geçer? Tekere, teker taşa çarptığı gibi arabadakileri fırlatır.
Üstündekileri atar.
İyi ihtimalle çocuklar ciddi yara alırlar, kötü ihtimalle de ölebilirler. Kim bilir ne kadar yükseğe fırlatacak ve o yüksekten çocuklar düşecek. Beyefendi çocukların arabanın içinde çığlık çığlığa geldiklerini, atların ürktüğünü görüyor ve çevreden yardım çağrısında bulunuyor. İmdat, kimse yok mu? Yardım edin. Bu arada taşı kaldırmaya çalışıyor. Kaldıramadığı zaman bağırıp yardım almaya çalışıyor. Bakıyor ki kaldıramıyor. O kaldırmaya çalıştıkça, yardım aramaya çalıştıkça arabalar, araba yaklaşıyor. Tekrar uğraşıyor, kaldıramıyor fakat araba yaklaşınca ya Allah bismillah deyip bir sarılıyor, taşı kenara atıyor. Ondan sonra atlar o yoldan sağ salim geçiyorlar. Bir süre sonra atlar duruyor. Beyefendi kayayı aldı, bir tarafa fırlattı ama kendisi de inanamıyor ne yaptığına, nasıl yaptığına. Daha sonra yine onu hareket ettirmeye çalışıyor, asla hareket ettiremiyor.
Dolayısıyla Seyit Onbaşı gibi o da o anki haleti ruhiye ile, moralle, motivasyonla, aşkla, şevkle, inançla kayayı yerinden kaldırıp götürdü.
Evet. İnsanın,
Bu kaya örneğine müsaadenizle bir ilave daha yapayım. Hani e, fiziki bir kural var. E, on kişinin bilek gücüyle e, yerinden oynatamadığı bir kayayı bir kişi kaldıraç sistemini kullanarak yuvarlayabilir. Tıpkı bunun gibi, <clears throat> tıpkı bunun gibi doğru bir metotla, usulle on kişinin yerinden oynatamadığı kayayı bir kişinin yuvarladığı gibi e, biz de ileri bir güce, imkana ulaşabiliriz. Doğru bir metotla, usulle enerji kaynaklarımızı, e, beden enerjisini, akıl enerjisini, ruh enerjisini iyi yöneterek e, olmazı olduracak güce, imkana ulaşabiliriz.
evet, biraz önceki örneklere dipnot olarak e, ufak bir e, bölüm düşeyim. İnsan bir yola çıktığı zaman, bir şeyi yapmayı göze aldığı zaman, biz planlamadığımız halde ne olduğunu bilmediğimiz öyle bir sistem harekete geçiyor ki, ağzı kapalı ve orada öylece duran enerji açığa çıkıyor, ağzı açılıyor, açığa çıkıyor ve bizim kendimizin de inanamadığımız bir e, enerji yüklüyor bize. Bu çocuk sayısına göre değerlendirilebilir. Zor bir eş, sıkıntılı pozisyondaki bir durum, ekonomik sıkıntılar, mevcut işi işleyişiyle alakalı sıkıntılar, sağlık sorunları dahil aklımıza gelebilecek her türlü durum için bu örnek verilebilir. Yani ben yapamam demek Allah'ın yaratma şanına ters bir cümle. Aa, ben iki çocuktan başkasını yapamam diyor mesela. Oysa niyetlense ve şunu bilse, Allah çocuğu kucağına alınca onun sabrını veriyor. Dağına göre kış, kuluna göre iş verir diye bir söz var ya hani.
Veya ağılda oğlak doğduğunda derede otu bitiyor.
Evet ve Allah yola çıkana yol açıyor. Yürüyenin hali oturana ağır gelir. Oturanın ufku yürüyenin ufku gibi değil. Oturanın enerjisi yürüyenin enerjisi gibi değil. Onu yürüten güç, enerji, ideal onda yok. E sana zor geliyor. Bu yürüyene de zor geliyor anlamına gelmez ki.
Bu mantıkla e, koşanın hali de yürüyene zor gelir.
Oturandan daha kolay. En azından hareket halinde.
Evet.
Anlaması zor olabilir ama oturanla yürüyenin halinden daha iyi bir pozisyon.
Demek ki en en dezavantajlı durumda olanlar oturanlar.
Aynen. Sabit duranlar, hareket etmeyenler, enerjilerini e, duran enerjiyi kinetik enerjiye dönüştürmeyenler diyebiliriz. Yani ben yapamam demek insanın kendisini bloke etmesi, kendi enerjisini hapsetmesi, kendi yapabilirlik gücünü en aza indirmesi demektir. Bununla şunu kastetmiyorum. Makul ve mümkün bir hedef tayin edip de ben şimdi desem ki ben bu yaştan sonra ne diyebilirim? Bu yaştan sonra ne yapamam ben? Aslında e,
Doğum yapamazsın.
<laughs> bu benimle alakalı değil, bu Allah'la alakalı.
Evet.
<laughs> e,
Ha, yani öyle bir hayalin olsa makul olmaz.
makul olmaz, evet. Ama e, beceri <laughs> nereden aklına geldi? <laughs> Evet, farklı bir e, pencereden bakmış oldum. Mesela ben desem ki hiç siyasetle ilgim ve bilgim yok şu anda. Ben siyasete atılacağım, falanca yere başkan olacağım, falanca yere de milletvekili çıkacağım. Bana, konumuma, durumuma uygun bir pozisyon değil. İlgim yok, bilgim yok. O alana kadar, şu ana kadar bir çalışma yapmamışım. Belli bir yaşa da, olgunluğa da gelmişim. Makul ve mümkün hedefler. Ha, uğraşmak istesen uğraşır mısın? Uğraşırsın ama şu andaki işine, işleyişine imkansız değildir ama e, mesela, mesela, mesela diyorum aklıma bir şey gelmiyor.
Zordur ama imkansız değildir.
O yüzden de mesela <laughs>
Demek ki yapamayacağın bir şey yok evvelallah.
yok öyle değil de e, sadece örnek aklıma gelmedi.
Allah var mı? Her şey var. Evet.
Yapamayacağım şeyler çok vardır. O yüzden e, kendimizi çocuk sayısı olarak, bir işe başlama olarak yapılabileceklerin örneklerini vereyim. Yapılamayacaklar ekarte olmuş olsun. Tahsil elde etmek, bir kursa başlamak. Ee, mesela hanımefendinin birisi dedi ki Salih Hanım dedi işte ben falanca üniversiteyi bitirdim. Şimdi çocuk gelişimi okuyorum. Çocuk eğitimcisi olabilir miyim? Tabii ki olabilirsiniz dedim. Ben de sizden, size açık çek, size nasıl yardımcı olabilirim? Çünkü okumanın yaşı yok. Kendisini geliştirmenin yaşı yok. Ben yapamam diyenler kendi yapamadıklarını söylüyorlar. Konuştukları kişinin realitesine uygun değil o. Kendi, kendi gerçeğini konuşuyor. Dolayısıyla yapamam diyenler kendilerine uygun konuşuyorlar. Siz makul, mümkün, realist ve sizin yapabileceğiniz şeylere adım atın. Göreceksiniz ki adım attıktan sonra, o alana girdikten sonra Allah onun kolaylığını verecektir. Burada bir şey söyleyeyim. Bir e, çok değerli bir genç kız danışanım var. <clears throat> on birinci sınıfta doktor olma hayaliyle yanıp tutuşuyor.
Düşünüyorum diyor, ben doktorluk yapamam. Nereden anladın? Ee, hastanede hayal ediyorum kendimi. Peki dedim, sen şu anda doktor musun? Değilsin. Şu anda seni hastaneye alırlar mı? Almazlar. Hadi doktorluk yap derler mi? Yapma. Et demezler. E peki şu anda sen ben doktorluk yapamam dersen doğru söylemiş olursun. Peki ben de doktorluk yapabilir miyim? Yapamam. Çünkü doktor değilim. Doktor olacaksın. Sınava gireceksin. Birinci sınıfı okuyacaksın. Anatomi, fizyoloji okuyacaksın. Patoloji okuyacaksın. Altı yıl emek vereceksin.
Yani şu anda doktorluk yapamam ama doktorluk yapacak noktaya gelmek için gerekenleri yapabilirim.
Evet, hem yapabilirsin hem de doktor olduktan sonra sen hastaneye gidip hasta bakacaksın. Şimdi bakmayacaksın ki. Hiç böyle düşünmemiştim diyor. Şimdiden yapıp yapamayacağını ne biliyorsun? Yapamayan, senin yapamayacağını söylediğin şeyi bütün öğrenciler hissederler. Ben şu anda hukuk okuyacağım ben ama ben şu anda avukatlık yapamam. Tabii yapamazsın çünkü o tahsili almadın. Dolayısıyla o konuma geldiği zaman Allah onun kolaylığını veriyor. Sadece bu kadarını söyleyelim.
Şöyle bir e, kıssayla bitirelim. E, adamın birisi yana yakıla dua ediyormuş. Hey Allah'ım, ne olursun bahçemden bir küp altın çıksın, zengin olayım. Bunu o kadar tekrar etmiş ki melekler haline acımışlar. İçlerinden bir kısmı Allah'ın huzuruna çıkıp boyun bükmüş, maruzatta bulunmuş. Ya Rabbi, sen bizden daha iyi biliyorsun. Bu kulun çoktandır yana yakıla dua ediyor. Ne olur onun duasını kabul etsen demişler. Allah Celle Celaluhu onlara demiş ki ben o kulumun duasını çoktan kabul ettim. Bahçesine bir altın küpü fi tarihinde yerleştirdim. Fakat mübarek adam sadece dua ediyor. Eline kazmayı alıp bahçeyi kazmıyor demiş. Bahçeyi kazsa altın küpünü bulacak. Değerli dostlar, bizim beden, akıl, ruh altyapımızda, bahçemizde öylesine küpler, öylesine altınlar, zümrütler, yakutlar var ki eğer kazmayı alıp kazma ortaya çıkma isteğini, iradesini ortaya koyabilirsek o zenginliklerin tamamına sahip olabiliriz. İnsanın gücü, imkanı zannettiğinden kat kat fazladır. Lütfen bu gücü, imkanı ortaya çıkarıp kullanma niyeti, gayreti içinde olun.
Ve başkalarının da bu gücünün olduğunun farkına varmalarına yardımcı olalım.
Eyvallah. Efendim, bir sonraki programımızda başka bir konuda beraber olmak ümidiyle Allah'a emanet olun.